Yaygın olmasının, yani holdingçi güçler diye tarif edilen güçlerin bu kadar yaygın olmasının sonuçlarından bir tanesi de, bize yüklediği görevlerden bir tanesi de aynı yaygınlıkta olmak, aynı güçte olmak. Şimdi e, bugün Türkiye'de e, sosyal demokrat olabilirsiniz, sosyalist olabilirsiniz, komünist olabilirsiniz, solcu olabilirsiniz, milliyetçi, şucu, bucu, her şeyci olabilirsiniz. Yeter ki bu düzene, yani bu az önce bahsettiğim holdingçi güçlerle çatışma içine girmeyin. Ve bu konuda e, maalesef çok çok iyi durumda değil Türkiye'de mücadele e, içinde olduğunu söyleyen güçler. Her biri için e, bir e, açık kapı bırakılıyor. Yani bu ister sarı sendik olsun, ister solcu gazeteci olsun, ister muhalif, laik, avukat olsun vesaire. Bunlarla bizim bir şeyimiz yok, bir ortaklığımız yok. Bizim geleneğimizde, bizim devrim tahayyülümüzde, bizim devrim önermelerimiz içinde bu tip arkadaşların yeri yok. Aksine e, kendi çıkarlarını holdinglerin çıkarlarından ayıran, ayırmaya meyleden ama siyasal olarak bizden uzak işçilerle, emekçilerle, halk topluluklarıyla son derece ortak çıkarlarımız var. Doğal olarak biz bölünmeyi buradan almak zorundayız. Şimdi hani ben kendi deneyimimi de anlatayım. Ben böyle e, taşrada e, farklı yerlerde atıyorum holdinglere karşı davalar yürütüyoruz. Bu davalarda e, bugüne kadar karşılaştıklarım hep o bölgedeki e, seküler, muhalif, e, işte e, C H P'li vesaire avukatlar oluyor holdinglerin avukatları. Yani burada son derece açık bir entegrasyon süreci var. Şimdi ben siyasal olarak onunla yakınlık içinde hissedersem, bazen görüyorum hani biz e, objektif olarak diyor C H P tabanıyla yakınlık içerisindeyiz. E şimdi e, bu bir e, sosyalisti, bir devrimciyi yolundan saptıracak en e, şey e, güzergahlardan bir tanesi. Şimdi bizim